Mustisfleischwelt YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok renkli bir yemek tarifi sunacağım. Ben bir İzmirli olarak her Bodrum'a gittiğimde tek yediğim yemek çökertme kebabı. Yapımı o kadar basit ki imkansızı başaramayacağım diye bir şey yok. Hepsini başarabilirsiniz. Malzemelerimiz 4 adet patates, 3 adet domatesimiz, süzme yoğurdumuz, etimiz hayvanın bonfile kısmı çok yumuşak olması için. Yani normalde bu tarifte eti jülyen kestikten sonra hafif öldürdükten sonra, mühürledikten sonra su koyup biraz daha kaynamasını sağlamamız lazım. Biz onu yapmamak için, çünkü tavsiye etmiyoruz. Etin bütün orijinalliği, bütün lezzeti gidiyor, aroması gidiyor. Onun için hayvanın en yumuşak kısmını kullanıyoruz. Hangi kısmını kullanırsak bunu yapmak zorundayız. Hayvanın boyun kısmı olur, ön kol kısmı olur, arka but kısmı olur. Bunlar biraz kuru ve sert bölgelerdir. Eğer ama bu etleri almamış olursak, bonfileyi tercih etmiş olursak bu yemek tarifini yaparken veyahut da yemeği yaparken su koyup tekrar biraz kaynamasını sağlamamıza gerek yok. Onun için ben hayvanın bonfile kısmını tercih ediyorum ve dinlenmiş olmasına çok önem gösteriyorum. 4 diş sarımsağımız, karabiber, tuz ve sıvı yağımız. Et kolay pişeceği için, yani yumuşak bölge olduğu için önce patates ve sosumuzu yapmak istiyorum. Patateslerimizi ince ince kestikten sonra kızarmak için ben bu arada tabii ki ocağımızı açayım. Tavamız kızsın. Evet, sıvı yağımızı dökelim. Sosumuz çok az bir sıvı yağ. Tavamızda da patatesimizi kızartacağız. Yağımızı biraz bol kullanırsak ondan sonra patatesimizi kesmeye devam edebiliriz. Çok keyifli, çok basit bir yemek. Onun için herkesin evde kolay bir şekilde yapabileceği bir tarif. Evet. Patateslerimizi ne kadar ince kesersek o kadar daha iyi pişmesini sağlarız. Bu şekil. Doğradığımız patatesleri tabağımıza alıyoruz. Biliyorsunuz Muğla bölgemiz çok hareketli, çok renkli bir ilimiz. Ben de bir İzmirli olarak her sene gitmeden duramadım sahil bölgelerinden bir tanesi.
Onun için bugün size yöresel bir yemek tarifi yapmak istedim. Umarım sizlerin de denedikten sonra beğeneceğiniz bir yemek tarifi olur. Evet. Yağımız kızmış. Aynı tabağımızı domateslerimizi rendeliyoruz sosumuz için. Domatesleri ekstra kabuklu bırakıyorum. Rendeleme esnasında zorlanmamamız için. Evet. Domates sosumuzun içine karabiber, tuz ve rendelenmiş taze sarımsak atacağız. Sosumuzun malzemesini hazırladıktan sonra etimizi kesmeye devam edeceğiz. Şimdi iki diş sarımsağımızı rendeliyoruz. Rendemizin ince kısmıyla. Daha önceden sıvı yağı koyduğumuz tencereye sosumuzu döküyoruz. Evet. Bunun içine karabiber ve tuzumuzu atıyoruz. Evet. Tüm karabiberimizi öğütürsek hem görsel olarak çok güzel olacak hem de lezzet olarak karabiberin tüm aroması yemeğe geçmiş olur. Sosumuzu karıştırıyoruz. Domateslerimizin diriliği ve içindeki malzemenin birbirine özleşmesini sağlıyoruz. Bu ikisi ocakta pişerken ben etlerimi kesmeye başlıyorum. Hayvanın bonfile kısmı gördüğünüz gibi. Şurada küçük bir sinirimiz var. Onu alıyoruz. Sonra etlerimizi jülyen şeklinde kesmeye başlıyoruz.
Yemek yaparken olacak olmayacak kaygısından çıkın. Sadece yaptığınız yemeğe odaklanın. Güzel olabilir, çirkin olabilir, hiç sorun değil. Bunlar olacak şeylerdir, gayet normal şeyler. Hiç kendinizi kasmanıza, olmayacak diye üzmenize gerek yok. Bunlar gayet ilk seferde olacak diye bir mecburiyetiniz yok. Onun için gayet sakin bir şekilde etimizi bu şekilde jülyen gibi kesiyoruz. Şu şekilde. İnce uzun olacak şekilde. Evet. Et o kadar yumuşak ki daha bıçağı vurur vurmaz parça parça oluyor. Onun için tek mühürlememiz yetiyor bu yemek tarifinde. Çünkü etin bölgesi çok önemli. Aldığımız et parçası hayvanın en yumuşak yeri. Sırt kısmı. Evet. Etimizi de doğradık, hazır. Şimdi ocaktaki sosumuzu ve patatesimizi karıştırıyoruz. Bu tip soslarda taze sarımsağı tercih ediyorum. Toz sarımsak, yani baharat tarzında olan sarımsaklar o kadar etkili aromayı vermiyor yemeklerde. Onun için her zaman tazesini tavsiye ediyorum. Bu ara tavamızın altını da açalım. Biraz sonra etlerimizi atacağız içine. Ben biraz daha karabiber koymak istiyorum sosumuza. Gözüme az geldi biraz. Biraz sonra tadını kontrol edeceğim. Tuzumuz yerinde mi değil mi? Eğer tuzumuz da az ise biraz daha tuz ilavesi yapacağım. Evet. Şimdi kış sezonu domateslerimiz biraz böyle tam kırmızı değil, olgun değil. Onun için sosun rengi biraz açık kalıyor. Ek bilgi olarak az bir domates salçası veya da biber salçası önden yağla kavurup veyahut da onu yapmak istemiyorsunuz toz biber atabilirsiniz içine renginin biraz daha koyu olması için. Ama gerek duymuyorum çünkü renk o kadar önemli değil, lezzet daha önemli. Yaz sezonu bu domates sosunu yapmış olsak renk tamamen daha farklı olacak. Onun için renge de o kadar takılmamanızı tavsiye ederim. Evet. Bu arada etlerimizi de kızgın yağımızın içine atıyoruz. Şimdi biraz sonra sarımsaklarımı da keseceğim.
Neden sarımsakları şimdi koymuyorum? Etimiz biraz sonra su salacağı için su saldığı, şimdi baştan atarsam sarımsak yanar içinde. O da güzel bir lezzet vermez. Onun için etin biraz suyunu salmasını bekliyorum. O arada da sarımsaklarımızı kıyıyorum ince ince. Ya. Et pişeceğimize yakın hafif tuz atmanızı tavsiye ederim. Evet, sosumuz da yavaş yavaş kıvamını aldı. Patateslerimiz gayet güzel şekilde az sonra pişmiş olacak. Evet. Patatesin biraz kıtır olmasını sağlamak zorundayız. Çünkü biraz sonra yemeğimizin üstüne sos olarak yoğurt sunacağımız için. Evet. Sosumuzun altına az bir şey kısalım. Kestiğimiz sarımsakları etimizin içine atabiliriz. Evet. Evet, sarımsaklarla etimizi de karıştırıyoruz. Yapımı çok zor gözükebilir, aslında değil. Bir anda üç işe odaklanıyorsunuz. Ama gayet basit bir yemek tarzı. Etlerimiz de mühürlendi. Altını kısıyorum. Evet, çünkü fazla pişirirsek etimizi çok yumuşak bir bölge olduğu için çok kuru olur. O zaman da etin sert olmasına neden oluruz. Evet, sosumuz da hazır. Ben bir sosumuzun tadına bakmak istiyorum. Çok az daha tuz ilave edebilirim. Ben bu arada yoğurdumuzu çırpmak istiyorum. Evde mantı yaptığınızı düşünün. Veyahut da yoğurtlu bir makarna. Nasıl evde bu şekilde yoğurdumuzu çırpıyoruz? Aynı o şekilde. Bunun için sarımsak da koyabiliriz. Ben şu anda koymak istemiyorum. Neden? Etimize koyduk, sosumuza koyduk. Bu sefer bir fazlalık olabilir. Bu sefer rahatsız edebilir. Onun için şu anda sarımsağı tercih etmiyorum.
Sosumuza veyahut da etimize sarımsak koymamış olsaydık yoğurda da sarımsak tavsiye ederdim. Evet, şu an etimizi karıştıralım. Etimiz pişti, hazır. Patates de pişti ve sosumuz da hazır. Evet, kıvamımız harika. Evet. Yoğurdumuzu biraz daha karıştıralım. Şu anda her şeyimiz pişti, hazır. Servise sunulmaya. Ben bu arada servis tabağımı hazırlıyorum. Ve servise yavaş yavaş yemeğimizi hazırlıyoruz. Evet, etimiz de pişti. Harika gözüküyor. Buradaymış. Şu anda patateslerimizi en alt kısma koyuyoruz. Maşayla alayım. Yine fazla yağ da gelmesin. Evet. En alt tabakamıza kızarmış patateslerimizi koyuyoruz. Sonra tavada mühürlediğimiz etlerimizi servis tabağımızın üstüne sunuyoruz. Arzu edenler etimizi daha ince de kesebilir. Aynı bir yaprak döner tarzı. Ama o zaman da dediğim gibi et suyunu kaybedecektir. Onun için bu şekil bir tık daha kalın kesmeniz her zaman daha iyidir. Patatesimizi koyduk, etimizi koyduk. Onun üstüne daha önce çırptığımız süzme yoğurdumuzu etimizin üstüne yapıyoruz. Çökertme kebabında servis tabağın en altına patates geliyor. Ondan sonraki sıralama hiç önemli değil. Ben neden patates üstüne eti tercih ediyorum? Etin üstüne yoğurdu. Yoğurdu süzme yoğurt kullandığımız için sıcak etin üstüne yoğurdu döktüğümüz zaman yoğurdun biraz daha yumuşamasına neden oluyor. Onun için ben bu şekil etin üstüne yoğurdu tavsiye ediyorum. Ama siz bunu patates koyduktan sonra üste gelecek olan malzemeleri istediğiniz gibi, dilediğiniz şekilde koyabilirsiniz. Onun için sıralama o kadar da önemli değil. Yoğurdumuzu da servis ettik.
Üstüne hazırlamış olduğumuz sarımsaklı, karabiber tuzlu ve domates sosumuzu etimizin üstüne servis yapıyoruz. Bu şekilde. Evet. Muğla bölgesine gittiğinizde denemeden sakın gelmeyin. Mükemmel bir lezzet, mükemmel bir kombine. Harika bir lezzet çıkıyor ortaya. Denemeden gelmenizi tavsiye etmem. Yemeğimiz servise hazırdır. Hepinize afiyet olsun.